Hello. Evet, bugün sizinle benle ilgili varsayımlarınızı okuyoruz. Evet, yani ben bir tane TikTok'umun altına, bir gün önüne yorum videomun altına, tamam sesini duymamıza gerek yok. İşte benle ilgili varsayımlarınızı yazın demiştim. Bir sürü insan da yazmış yani. En azından altmış sekiz yorum var. elli tanesi varsayım olsa. Ay heyecanlandım. Bakalım benimle ilgili ne düşünüyorsunuz? Ay kapattım yanlışlıkla. Bence sen yemek yapmayı ve yemek yemeyi hobi olarak yapıyorsun. Yani evet, hayatımı devam ettirmekten, yani bazı insanlar mesela yemek yemeyi hayatını devam ettirmek için yapar. Ben ama biraz daha farklı seviyorum yani. Aslında o yüzden hobi yapıyorsun, yani hobi olarak yapıyorsun demek yanlış olmaz diye düşünüyorum, değil mi? Bence olmaz yani. Kabul edildi. Tik, doğru. Bence sen birine aşık olursan bunu içinde yaşamayı tercih edersin. Oo, bayağı şey bir soru. Şimdi şöyle, kim olduğuna çok bağlı bu bence. Mesela hani yakın bir arkadaşımsa veya daha önceden bir geçmişimiz varsa, olamayacak bir insansa kesinlikle içimde yaşarım. Hatta yani arkadaşlarıma bile söylemem, kimseye söylemem. Ama olabilecek biriyse ben herkese söylerim yani. Öyle şeylerden çekinmem genelde. Zaten yakın arkadaşlarıma kesin söylerim. Olabilecek biriyse. Aslında olamayacaksa da onlarla bir bağlantısı yoksa söylerim diye düşünüyorum. Söylerim ya. Bu, bu yanlış. Söylerim yani. Kim olduğuna çok bağlı. Sıkıntılı işler. Hırslı, zeki, çalışkan olduğunu düşünüyorum. Mükemmelliyetçisin izlenimim bunlar. Ee, zeki dışında kabul ediyorum. Çünkü ben çok zeki bir insan olduğumu düşünmüyorum. Yani I Q testi yaptırmadım ama hani çevremde insanlar var. O kadar zekiler ki yani bir şey gördükleri anda, bu basit şeylerden bahsediyorum hani. Mesela matematik, en nefret ettiğim şey bu mesela. Matematik dersindeyiz. Hoca bir şey anlatıyor ki benim matematiğim gerçekten iyidir yani. Sonra bir dakika, pardon şarj bitti şey geldi. Bir dakika sonra hoca onunla ilgili bir soru soruyor. Abicim ben daha yeni öğrenmişim. Benim onu biraz çalışıp iyice kavrayabilme, kavramam gerekiyor. Nasıl böyle yapayım yani? Anlatabiliyor muyum? Ama mesela insanlar hemen yapıyor. Çünkü onlar zekiler. Ben çalışkanım. İneğimdir biraz, kabul ediyorum. Acayip hırslıyım. Kendime zarar verecek kadar hırslıyım. O kadar hırslı iyi değil. Mükemmelliyetçisin. Bu da bayağı doğru. Hatta size hikaye anlatayım. Umarım daha önce bu hikayeleri anlatmıştım. Anlatmışım. Anlatmamışımdır size. Hızlı konuşuyorum. Derin sakin ol. Derin biraz sakin ol. Evet. Devam ediyorum. Şöyle bir şey olmuştu. Küçükken yani oluyormuş genelde. Boyama kitapları olur ya. Ben boyama kitabından birazcık kenara taşıdığım, taşıdığımda boyayı sinir krizi geçiriyormuşum ve o kağıdı çöpe atıyormuşum. Hani silgi kullanmaya tahammülüm yokmuş. Şu anda da birazcık öyle. Mesela defterlerime çok önem veriyorum. Böyle o defterlerin pırıl pırıl olması gerekiyor. Yazıların falan düzgün olması gerekiyor. Kaymaması gerekiyor.
İşte mesela geçen sene, geçen sene değil hazırlıktı. Hazırlıkta bir tane matematik defteri yaptım ve benim yani matematik çok sevdiğim bir ders. O yüzden matematiğe özellikle ayrıcalık gösteririm defter <laughs> konusunda. İşte defterimi çok güzel tutmuşum, yazmışım. İlk sayfasında boş bıraktım. Babamın yazısı çok güzeldi, babam başlık atsın diye. Götürdüm babama. Babam matematik yazarken fazla bastırdı ve arkaya geçti yazı bir sonraki sayfaya. Önce küçük bir sinir krizi, ardından da evet, tüm sayfaları yırtıp baştan yazmıştım ve on sayfa falan yazılmıştı hani. Bir de küçük yazarım, gerçekten çok küçük yazarım. Düşünün. Biraz böyle bu bunlar kötü özellikler ama olsun. Yani belki hayatımın bir yerine bana katkısı olur ama şu an olmuyor. <gasps> Çoğu zaman sıkıldığın için yemek yiyorsun. Çoğu zaman sıkıldığım için tarif yapıyorum. E tabii onları yiyorum, o ayrı konu. <laughs> Ama genelde tarif çekiyorum sıkıldıkça. Ya ama eskiden sıkıldıkça yemek yiyordum. Çünkü sürekli mutfakta takılıyordum. Artık sıkılınca mutfakta takılmıyorum. Odama falan gidiyorum ki mutfaktan uzak durayım diye. Ama tarif yapıp onları yiyorum. Sıkıldıkça TikTok çekiyorum. Sıkıldıkça gerçekten TikTok çekiyorum. Bu hiç hoş değil. O kadar çok taslağım var ki telefonumda yer kalmıyor. Sinirleniyorum. Anne! Biraz sesini kıs. Video çekiyorum. Arkadan horon tepme sesleri geliyor. Umarım annem açmıştır onu. <laughs> Sen kesin kardeşin olmasını istemezsin. Aslında şöyle, kardeşimin olmasını e, istiyordum. Çok uzun süre istedim. Bayağı uzun süre istedim. Hatta geçen sene kadar istiyordum yani. Aslında İstanbul'a taşınmadan önceye kadar istiyordum. Ama artık istemiyordum. İstemiyorum. on altı yaşında oldum. Aslında iyi ki de yapmamışlar. Çok kıskanç bir insanım. Muhtemelen olsaydı ben sinirlenirdim onunla ilgi gösteriyorlar diye. Ama istiyordum. Hatta erkek kardeş istiyordum. Kız istemiyordum. Bence kesin bazı tariflerini sevmiyorsun ama bayağı iyi diyorsun ama bazı veya birkaç tanesini. Hayır. Buna katılmıyorum. Bunu çok soran oluyor ama ben gerçekten tadını sevdiğim şeyleri koyuyorum. Hatta o yüzden o kadar çok taslağımın olmasının bir sebebi de o. Beğenmediğim şeyleri koymuyorum. Hani trendse falan onu yaptıysam, onu beğenmediysem koyuyorum. Ama zaten beğenmediğimi söylüyorum. Mesela avokado puding yapmıştım. Bu e, Kourtney Kardashian ve Addison Rae yapmıştı. Çok böyle TikTok'taki herkes yapıp mükemmel mükemmel diyordu. Yaptım, beğenmedim. Beğenmediğimi söyledim ama mesela annem beğenmişti. Yani beğenmediğim şeyi beğendim demem ben. Niye diyeyim ki? Yemek bu sonuç olarak hani. Derin her sabah uyandığında yulaf mı yumurta mı diye düşünüyor. Evet. Hatta her gece düşünüyorum. Gece sabah ne yiyeyim diye düşünüyorum. Asıl seçenekler fa- evet, omlet olabilir. Normal haşlanmış yumurta olabilir. Soğanlı yumurta olabilir. Yulaf olabilir. Yulaf lapası. Ama pişirdiğimiz, fırınladığımız yulaf lapası olabilir. Ee, yoğurt kasesi olabilir. Avokado tost olabilir. Tost olabilir. Çok seçenek var ve düşün her gün bunları sorguluyorum. Ama genelde yulaf kazanıyor. Doğru söylemiş. Yani yok, yulaf kazanıyor dememiş. Arasında kalıyor demiş. Evet ama yulaf kazanıyor. Aslında birazcık da o gün sonrasında ne yiyeceğimi de düşünüyorum. Her şeyi düşünüyorum ben. Bilmiyorum, yemek konusunda niye bu kadar takığımı çözemedim ben de.
Bence sen bir gün çekmeye üşenip o gün taslak video yapmışsın. Ha, video çekmeye üşenip. Kesin yaşanmıştır da bu hatırlıyorum. Hatırlamıyorum da yani. Kesin bir gün taslak attığım, full taslaklardan gittiğim olmuş. Hatta oldu Datça'da falan. Datça'da internet yoktu. Aşağıda kalıyordum yani. Çok az çekiyordu internet. O yüzden genelde hep taslak atıyordum. Doğru. İnsanları psikolojik olarak acayip iyi motive ediyorsun. Çok güzel moral veriyorsun. Yaşadığım için biliyorum ve bunu okuyorsan teşekkür ederim. Bu varsayım değil ama araya girdi. Ay çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Elif Onan. Umarım videoyu izlersin ve görürsün. Ee, ben eski... Yulafla ilgili bu. <laughs> Tarif istemiş. Bence sen çok, çok çabuk üzülüyorsun ama dışarıya yansıtmazsın. Ortamdan ortama göre değişen bir şey yine. Yani mesela aileme falan üzüldüğümde yansıtıyorum. Çünkü hani onlar ailem zaten. Çilemi onlar çekmeli. <laughs> Ama mesela arkadaşlarıma çok yansıtmam. İçime atarım. Hele yakınlarımsa ve bozulduysam yaptıkları bir şeye asla göstermem ve onlar anlayana kadar da hani alttan tam mesaj veririm ama göstermem. İçime de attığım olur da. Bu doğru yani, bunu kabul ediyorum. <laughs> Bunu yazılmış bak. Yulafla yumurta arasında kalıyorsun ve genellikle yulafı seçiyorsundur. Evet arkadaşlar, Nil doğru bilmiş. Bu kesinlikle yaşanıyor ve genelde yulafı seçiyorum. Her gün aynı şeyleri yiyorsun diyorsunuz. Her gün aynı şeyleri yemiyorum bir kere ben. Bunu da buraya eklemek istedim. Mesela bir gün yumurta yiyorsam bir gün yulaf yiyorum, bir gün yoğurt yiyorum, bir gün yumurta yiyorum, bir gün yulaf yiyorum, bir daha yulaf yiyorum, bir daha yumurta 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 yiyorum falan. Onu ben ayarlıyorum kafamda, merak etmeyin. Yavaşlıyorum. Bence senin en ufak şeylerde gözün doluyor. O kadar doğru ki zaten bunu söyledim. Biri bana sesini yükseltince bile gözlerim doluyor. Çok sinirli. Yani çok çabuk üzülüyorum. Motivasyonum düşüyor. Çok yediğinde üzülür ve hemen spor yaparsın. Bu eskiden yaşıyordum. Gerçekten e, geçen sene yazın yani toplam dört beş ay her gece her gece e, on dakikalık da olsa spor yapıyordum her gece. Hani İşe yarıyor muydu bilmiyorum tabii ki de. Yani ne desem yanlış olur şu an ama çok yanlış bir şeydi. Çok psikolojik kötü bir şeydi. Mesela gece eve ikide geliyorduk, üçte geliyorduk. Annemlerle dışarıda oluyorduk. Yine de yapıyordum. Otel odasında yapıyordum, salonda yapıyordum, koridorda yapıyordum ama yapıyordum. Hani psikopat derecesinde kötü bir şey bu bence. Artık bunu yendim. Bunu gerçekten çok güzel yendim son iki aydır falan. Karantinada da böyle yaşadığım şeyler olmuştu. Çok takmıştım yemeği. Gerçekten böyle gece yemek yeme, yemek istiyordum ama yemiyordum, ağlıyordum falan. Kötü zamanlardı ama geçti. Başardık. Hayatında hiç öğlen üçte kalkmamışsındır. Doğru, kalkmadım. Gerçekten en geç kalktığım herhalde on bir vardır. O da herhalde çok geç yat- yattığım içindir. Daha geç kalkmadım. Yani benim biyolojik saatim sekiz, hadi taş çatlasın sekiz buçuk. Garip bir insanım ama ben erken kalkmayı severim. Çünkü işlerini halledebiliyorsun. Bilmiyorum, gün çok daha verimli kullanıyormuşsun gibi geliyor. En yakın arkadaşınla başka bir arkadaşını satmadın. Ha.
Şimdi düşüneyim. Genelde çok arkadaş satan bir insan değilim ama yani şöyle bir şey oldu. İzlediklerini sanmıyorum ama yine de buradan söylemek istiyorum. Hazırlıktaki arkadaş grubum hala hepsini çok seviyorum. Zaten konuşuyoruz da ama dokuzda tabii başka sınıftaydım. Onlarla hiçbir aynı sınıfta değildim. Başka bir arkadaş grubum daha oldu. Yani amacım onları satmak değildi. Sadece hani diğer grupla çok vakit geçirdim ve onları aksattım biraz. Hani onlara daha çok değer verdiğimi göstermem gerekiyordu. Onu yapamadım ve gerçekten böyle eskisi kadar yakın değiliz şu an. Ona çok üzülüyorum. O benim yaptığım en büyük hatalardan biriydi. Ama yani genel olarak arkadaş satmam. Hani çok büyük bir şeyler olması gerekiyor satmam için. Arkadaşların arasında seçim yapamıyorsunuz. Evet, kesinlikle. Gerçekten en yakın arkadaşlarım arasında seçim yapamıyorum hatta. O yüzden hepsine en yakın arkadaşım diyorum. Deniz'cim. <laughs> Bence sen arkadaşların arasında en konuşkan olansın. Şöyle, kim ne olduğuma göre değişiyor. Yani şuradan size bir şey söyleyeyim. Sizinleyken çok konuşmuyorsam yakın arkadaşım değilsinizdir. Çünkü normalde çok konuşuyorum. Mesela evde falan susmuyorum hani. Bir süre sonra bir bakıyorum sadece ben konuşmuşum on dakikadır. O yüzden çoğu arkadaşımın yanında da çok konuşuyorum ama toplu ortamlarda çok konuşmamaya dikkat ediyorum. Çünkü hani çok konuşan kişiler bana da batar. Yani o kişi olmamaya çalışıyorum. Ama mesela Deniz, Deniz de çok konuşur. Ben de çok konuşurum. Ama ben bazen durumdan duruma çok değişiyorum. Benim moduma göre çok değişiyor. Mesela bazen çok sakin olabiliyorum. Sadece bir kelime iki kelime edebiliyorum. Bazen de susmayabiliyorum. Gerçekten modla ilgili bir şey bu. İlkokul arkadaşlarının hiçbirini özlemedin. Çok büyük bir yanlış. İlkokul, ortaokul ben Çakır diye butik bir okulda okudum ve yani hala görüştüklerim var ve hepsini çok seviyorum, çok özledim. Zaten çok özlediklerim yani görüştüğüm için yani sevdiklerimle görüşüyorum. O yüzden çok özleme duygum olmuyor onlara. Alp olsun, Efe olsun, Deniz olsun, Beril olsun. Ee, bence çorapla uyuyorsundur. <laughs> Ay, yani şöyle genel olarak çorapsız uyuyorum. Çoraplarımı çıkartıp uyuyorum. Çünkü sıcaktan hiç hoşlanmayan bir insanımdır. Hani kışın bile çok yorgan falan örtünmem. O yüzden çoraplarımı çıkartırım ama çıkartmazsam da mesela beni rahatsız etmez bu. Bazı insanlar böyle takılır ya çoraplı uyuyamam falan. Öyle bir durumum yok. Ee, bence hiç sevgilin olmadı. Yanlış. Kaç tane oldu falan söylemeyeceğim. O kadar detay vermem gerek yok ama daha önce sevgilim oldu. Ee, bence senin marka takıntın var. Bu kesinlikle yanlış. Yani direkt yanlış. Hatta nereden böyle bir şeye kapıldığını bilmiyorum. Son sorumuza geliyoruz. Anne, e, sevgilinle buluşmak için annelere yalan söylüyorsun. <laughs> Hayır, böyle bir şey yapmadım. Yani genel çünkü hani erkek arkadaşım falan oldu, ben annemlere söylüyorum. O yüzden hani onunla buluşurken de yalan söylemem, direkt onunla buluştuğumu söylerim. Onlar da anlayışla karşılar diye düşünüyorum. Değil mi anneciğim? Annem bu videoları izliyor. O yüzden bazen anneme buradan bir şeyler <laughs> söylüyorum. Yani genel olarak böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sıkıcı olmamıştır. Böyle arası böyle konuşma videolar yapmayı seviyorum. Çünkü konuşmayı seviyorum. <laughs> Hiç anlamamıştınız konuşmayı sevdiğimi. Böyle izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İstediğiniz videoyu videoları aşağı bırakabilirsiniz. Ee, yarın güzel bir vlog çekeceğim babamla. Böyle yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrar. Ee, beğenip abone olmayı unutmayın.